Hayırlı günler. ARAŞTIRMA YÖNTEM VE TEKNİKLERİ kapsamında akademik bir çalışmada sonuç bölümü nasıl yazılır? Bununla alakalı tecrübelerimi sizinle paylaşmak istiyorum. Sonuç bölümüyle alakalı bilmemiz gereken ilk husus elbette sonuç kısmında bulunması gerekenler. Akabinde sonuç kısmında olmaması gerekenler ve son tahlilde de güzel bir sonuç yazabilmek için ekstra olarak nelere dikkat edebilirim şeklinde 3 başlıkla mütalaa edilebilir. Sonuç kısmında bulunması gerekenler noktasında ilk bilmemiz gereken şey sonuç kısmının miktarı ile alakalıdır. Bir oran olarak verilecek olursa sonuç kısmı çalışmanızın %5'ini geçmemelidir. Yani 20 sayfalık bir makalede maksimum 1 sayfalık bir sonuç yeterlidir. Hatta bu oran belki %3'e kadar düşürülebilir. Yarım sayfalık ve mümkünse tek paragraftan oluşan, maksimum 2 paragraftan oluşan sonuç kısımları kafidir. Sonuç kısmında bulunmasını beklediğimiz bir diğer husus, makalenin tamamlandığı hissinin verilmesidir. Yani sizin sonuç kısmınızda daha ileri çalışmalara ihtiyaç vardır. Buranın anlaşılabilmesi için farklı mülahazalar gereklidir gibi tamamlandığı hissini göz ardı ettiren ve eserin, makalenin, çalışmanın bitmediği hissini uyandıran cümleler sonuç kısmında yer almamalıdır. Sonuç kısmının önemli başlıklarından birisi okuyucuya başardığınız hissi verilmelidir. Yani cümle kalıplarınız ortaya çıkmıştır, anlaşılmıştır, görülmüştür, benimsenmiştir, tespit edilmiştir gibi okuyucu okuduğunda başarılı bir metin inşa edildiğini anlayacak şekilde cümleleriniz kurgulanmalı ve neticeleriniz elde edilmiş olmalıdır. Sonuç kısmı isminden de mülhemen son sözün söylendiği yerdir. Dolayısıyla ucu açık ifadeler ya da netleşmemiş cümleler sonuç kısmında yer almaz. Okuyucu sizin sonuç kısmınızı okuduğu zaman metninizin geri kalanına ancak şu sebeple ihtiyaç duyar. Ulaştığınız sonuçlara hangi argümanlarla vardınız? Bunu merak ediyorsa metninizi okur. Değilse siz vardığınız neticeyi sonuç kısmında okuyucuya öyle güzel ifade etmelisiniz ki okuyucu eğer argümanlarınızı ve delillerinizi merak etmiyorsa vardığınız neticeyi rahatlıkla oradan görebilmelidir. Sonuç kısmının bir diğer mühim başlığı tıpkı özette olduğu gibi sonuç kısmında da elde ettiğiniz neticenin önemi nedir? İlim dünyasına katkısı nedir? Sizden önceki çalışmalarla çelişen yanları varsa sizin çalışmanızdaki bu sonucun önceki çalışmalar çerçevesinde değeri nedir? Bunu sonuç kısmında mutlaka belirtmeniz lazım.
Belki de sonuç kısmının en önemli kısmı analiz cümlelerinden daha çok sentez cümlelerinin yer almasıdır. Bununla kastettiğimiz şey şu. Kabaca tarif edecek olursak analiz, bir saat tamircisinin kendisine bozuk gelmiş bir saati tamir edebilmesi için saatin bütün parçalarını tekrar birbirine karışmayacak şekilde düzenli bir biçimde sökmesidir. Çünkü o saati tamir edebilmesi için akrepten yelkovanına, bütün çarklarından pillerine saatin parçalarının ayrılması gerekir ki hatalı parça bulunabilsin. Ve fakat şayet parçaları düzenli bir şekilde, sistemli bir şekilde yerleştirmezse, yani dizmezse tekrar birleştirirken ciddi sorun yaşayacaktır. İşte analiz, saati tamir etmek için parçaların sökülmesi ve düzenli bir biçimde yerleştirilmesi işlemidir. Sentez ise hatanın bulunup saatin tekrar yerli yerince inşa edilmesi, takılması sürecidir. Bu sebeple biz de makalemizde analiz cümlelerini daha çok makalenin ana metninde kullanmalıyız. Sonuç kısmına geldiğimizde artık tamir ettiğimiz saati takmış olmamız lazım. Parçaları yerleştirmemiş olmamız lazım. Ve cümleleri de buna göre kurgulamamız gerekir. Burada bir yanlış bir de doğru örnek verdik. Müdelles hadisin ele alınan hadis eserinde sıklıkla kullanıldığı görülmüştür. Sonuç kısmında böylesi bir cümle tek başına kesinlikle yeterli değildir. Çünkü siz zaten makalenizin ana metninde bu cümlenin karşılığını uzun uzun anlattınız. Bizim için önemli olan bu kadar sık kullanılmasının sebebinin ne olduğu. Şöyle bir sonuç cümlesi daha doğrudur. Makalede ulaşılan sonuçlardan biri şudur. Müdelles hadisin bu eserde sıklıkla kullanılmasının farklı bir sebebinin olduğu görülmüştür. Buna göre o dönemde müdelles hadise doğrudan zayıf hükmü verilmemiştir. Görüldüğü üzere eserde sıklıkla kullanılması bizim doğrudan sentez cümlemiz değil. Bu makale boyunca tespitini yaptığımız bir analiz cümlesi. Ama bunun doğurduğu sonuçlar veya neden kaynaklandığını ifade etmemiz, işte o zaman sentez cümlesi yapmış oluruz ve bu sonuçta mutlaka olması gereken bir üsluptur. Sonuç kısmının bir diğer önemli başlığı basit ve kısa cümlelerden oluşmalıdır. Burada hatalı bir kullanım verdik. Müdelles hadisin bu eserde sıklıkla kullanılmasının sebebinin o dönemde müdelles hadise doğrudan zayıf hüküm verilmemesi olduğu sonucuna ulaşılmıştır şeklinde tek bir cümleyle ifade ettiğimiz bu hususu yukarıda da gördüğünüz üzere 3 cümleyle ifade edebiliyoruz. Kısa cümleler, yalın ifadeler ve bağlaçlardan, edatlardan nispeten arındırılmış cümleler sonuç kısmında okuyucu adına daha faydalıdır.
Peki, sonuç kısmında neler bulunmaz? 1. Özet niteliği taşımamalıdır. Değerli arkadaşlar, özet çalışmanızı okumamış birisi için yazılır. Sonuç ise çalışmanızı okuduğunu düşündüğünüz kişiler için yazılır. Bu gözle hareket etmek gerekir. Bu sebeple özet yazarken okuyucuya çalışmanızın ne olduğunu tanıtıcı şekilde bir üslup kullanırsınız. Sonuç kısmında ise neye ulaştığınıza dair cümleler kurarsınız. Bu sebeple sonuç kısmında özette anlattığınız şeyleri tekrar ediyorsanız bu bir sonuç değil, adeta genişletilmiş bir özet olur ve yanlıştır. Sonuç kısmında bulunmaması gereken bir diğer husus, kesinlikle sonuç kısmında dipnot kullanılmaz, yani atıf yapılmaz. Sonuç kısmı artık bütün atıflamalarınızı yaptıktan sonra o atıflardan elde ettiğiniz bilgilerle damıttığınız son içecektir, son lokmadır. O yüzden sonuç kısmında dipnot kullanmazsınız. Bir diğer husus, zaten ilk maddede söyledik, %5'ini geçmeyecek çalışmanın, bu sebeple mümkün mertebe sözü uzatmadan, gereksiz sıfatlarla metni boğmadan, kısa, yalın ve sade bir üslupla sözü uzatmadan sonuç kısmını tamamlamak gerekir. Olmaması gereken önemli bir başlık ihtimali cümleler. Sonuç kısmında muhtemelen şöyle düşünülebilir ya da kuvvetli ihtimaldir ki bu şöyledir gibi ihtimali ifadeler yer almamalı. Net bir neticeye ulaştıysanız onu sağlam yüklemlerle ifade etmeli. Net bir sonuca ulaşamadıysanız da bunu sonuçta ihtimali cümlelerle belirtmemelisiniz. Yine önemli bir başlık, sonucunuzda yeni bir fikir veya alt konu sunulmaz. Makaleniz içerisinde anlatmadığınız, önemli görmediğiniz, başlık açmadığınız hiçbir hususa sonuç kısmında yer veremezsiniz. Okuyucu sizin sonuç kısmında yazdığınız o cümleyi metninizde arayıp bulamadığında o sonucun orada ne işi olduğu noktasında kafasında soru oluşacaktır. Metin boyunca inşa ettiğiniz hususların son halini netice kısmında veririz. Ama orada yeni bir fikir ya da alt bir başlık, yani ana metinde sunmadığınız bir şeyi sonuçta kullanamazsınız. Peki, sonucu etkili bir şekilde yazabilmek için ekstra olarak, yardımcı olarak neler yapabilirim? Elbette ve hiç şüphesiz benzer çalışmaların sonuç kısımlarını mutlaka okumamız gerekir. Kendi sahamızda olabilir, çalıştığımız konuda olabilir, yapılmış çalışmaların sonuç kısımlarını okuyarak kendimize oradan referanslar alabiliriz. Bunun dışında kendi yazdığınız sonucu mutlaka kalemine güvendiğiniz, ilmine güvendiğiniz birisine okutmanız gerekir. Onun önerileri sizin aklınıza gelmeyecek hususları size hatırlatacaktır.
Bir üçleme olarak düşündüğümüzde özet, giriş ve sonuç bölümlerinin birbiriyle bir insicam içerisinde, bir uyum içerisinde olması gerekir. Özette önem olarak bahsettiğiniz bir hususun sonuçta da aynı şekilde öneminin belirtilmesi ve birbiriyle uyumlu olması beklenir. Keza giriş kısmında ayrıntılı bir biçimde belirttiğiniz amaç, yöntem ve öneme dair hususların sonuç bölümünde de paralellik arz etmesi gerekir. Yani biri başka husustan bahsederken sonuç kısmında başka sonuçlara, başka yaklaşımlara yönelmek doğru değildir. Biraz önce de bahsettik aslında bu hususu, bir daha yineleyelim. Makalede söylediklerinizi sonuç kısmında tekrar edemezsiniz. Makalede uzunca bir araştırmanın neticesinde sayısal bir veriye ulaştınız. Sonuç kısmında da bu sayısal veriyi tekrar vermenin bir anlamı yok. Bunu verdiysek neticesinde bu veriyle neyi elde ettiğimizi de ifade etmek zorundayız ki sonuç kısmının bir değeri olsun. Değilse ya genişletilmiş bir özet ya da daraltılmış bir ana metin yazmış oluruz ve buna sonuç denmez. Şimdi bir hatalı bir de doğru olacak şekilde iki tane muhtemel bir sonuç metni görelim. Bu araştırma neticesinde Buhari'nin eserinde toplamda 1341 muallak rivayet vardır. Örneğin böylesi bir cümle sonuç kısmında beklenmez. Eğer verilecekse bunun doğurduğu neticelerin anlatılması gerekir. Çünkü siz 1341 tane muallak içerdiğini zaten ana metinde sebepleriyle birlikte anlattınız. Burada tekrar yazmak doğru değil. Bunların bir kısmı asıl rivayetlerde, bir kısmı ise mütabaatta yer almaktadır. Yine görüldüğü üzere ana metinde ayrıntılı bir şekilde anlattığımızı tekrar yazıyoruz buraya. Bu olmaz. Asıl rivayetlerde kullandığı talikler eserin bir başka yerinde senetli verilmiştir. Peki önemli olan husus bu değil. Bu analiz cümlesi. Bunu ana metinde zaten anlattık. Bizim için önemli olan neden bir kısmını asılda bir kısmını mütabaatta yani destekçi rivayetlerde kullanmış. Örneğin şeklinde bir ifade sonuç kısmında kesinlikle olmaz. Örnekler ana metinde verilir. Örneğin sadece Salat kitabında yer alan 45 muallak rivayetin tamamı sahihin farklı yerlerinde senetli olarak mevcuttur. Örnekler sonuçta yer almamalı. Böylesi bir ibareyi illaki kullanacaksak örnekten soyutlayacağız. Salat kitabını zikretmeyeceğiz, sayıyı vermeyeceğiz. Diyeceğiz ki sahihteki muallak rivayetlerin eserin başka yerinde senetli olarak verilmesi nokta noktaları doğurmuştur dediğimiz zaman sonuç cümlesidir bu. Değilse bunların hepsi analiz cümlesidir, sentez cümlesi değildir. Devam edelim. Buhari'nin bu kadar çok muallak kullanmasının gerekçelerini Hattabi, İbn Battal, İbn Hacer ve Ayni gibi isimler açıklamışlardır. Hem örnekler vermesi sebebiyle yanlış, hem de dipnot kullanılması sebebiyle yanlış. Bu dipnotlar, bu bilgiler, bu isimler ana metinde verilmeli. Bizim Derdimiz Buhari'nin şerhlerini yapan bu alimlerin ulaştıkları sonuçlar varsa onları özümseyerek kendimizin buna katacakları şeyi sonuca eklememiz. Değilse bu alimlerin söylediği şey zaten ana metinde verilmek zorunda. Devam edelim. Müslim, Tirmizi ve Darimi gibi çağdaşlarının hiçbiri Buhari kadar muallak rivayet kullanmamıştır. Şimdi çağdaşları olan bu isimler ana metinde anlatılmalı, sonuç kısmında ise Buhari'nin çağdaşlarının hiçbirinin Buhari kadar muallak kullanmamasının hikmeti ne olabilir? Ya da Buhari'nin onlardan daha fazla kullanmasının doğurduğu sonuçlar nelerdir? Bunların yer alması gerekir. İsimler, örnekler ve ana metinde verilen bilgilerin tekrarı değil. Devam edelim. Tüm bunlar Buhari'nin farklı bir usulü hadis sistemi geliştirmiş olabileceğini akla getirmektedir. Bu nispeten bir sonuç cümlesi belki denilebilir ama devamı işi tamamen bozuyor. Muhtemelen birkaç sene daha yaşasaydı kendisi bu konuya ilişkin bir eser kaleme alabilirdi. İhtimali cümleler sonuç kısmında olmaz. Kesin yargılarımız varsa onu ifade etmeliyiz. Ancak bunun ortaya konulması için farklı çalışmalara ihtiyaç vardır. İşte yine sonuç kısmında olmaması gereken bir alt başlık ekleme, ileri bir konu, olmayan bir konu sunma bu sonuç kısmında olmaz. Peki sonuç kısmı daha güzel nasıl inşa edilebilir? Bir örnekle bakalım. Bu araştırma neticesinde Buhari'nin muallak rivayetleri zayıf hadis kategorisinde değerlendirmediği görülmüştür. Yaptığımız bütün izahlardan sonra, ana metinde izah ettiğimiz bütün hususlardan sonra biz bu sonuca vardık. Devam edelim. Bu hadis türüne eserinde fazlaca yer vermesinin altında kendisine has bazı gerekçelerin olduğu ortaya çıkmıştır. Bakın, eserine fazlaca yer verdiğini ana metinde zikrettik. Ne kadar yer verdiğini, bunun sayısının ne olduğunu ana metinde zikrettik. Peki biz buradan nereye ulaştık? Demek ki kendisinin farklı gerekçeleri var bu kadar sık kullanmasında. Peki bunlar neler? Sahihte senetli olarak zikrettiği bir hadisi ikinci geçtiği yerde taliken vererek mürekkep ve kağıt israfının önüne geçmeyi hedeflediği anlaşılmıştır. Demek ki senedi tekraren tekraren yazmamasının hikmeti o dönemde az olan kağıt ve mürekkebi az kullanmak isteğidir. Bu sonuca ulaştık biz. Ayrıca eserinin hiçbir yerinde zayıf bir muallak hadisi asıl rivayetlerde kullanmadığı dikkat çekmiştir. Şimdi analiz cümlemizi kullandık. Bunu eğer kullandıysak mutlaka bunun sentezini yapmamız lazım. Bakalım, böylesi bir uygulamanın ardında asıl rivayetler ile mütabaat tarzı rivayetleri birbirinden ayırmak için muallak rivayeti farklı bir amaçla kullandığını netleştirmiştir. Bakın, sentezimizi yaptık.
Neden böylesi bir şey yaptığının hikmetini kendimizce izah etmeye çalıştık. Buhari'nin çağdaşı olan hiçbir hadis musannifinin bu kadar çok muallak rivayet kullanmaması ve onların senetli verdikleri rivayetleri Buhari'nin talikan kullanmasının farklı bir gayesinin olduğunu gözler önüne sermiştir. Ulaştığımız neticeyi yazıyoruz. Metinde elde ettiğimiz bilgiyi değil. Son tahlilde zaman, dönem, coğrafya ve şahıs gibi unsurların usul kurallarının anlaşılmasında nedenli önemli olduğu, ulaştığımız sonucun önemini verdik. Ve bir usul kaidesinin her zaman ve kişi için aynı anlam ifade etmesi gibi bir zorunluluğun bulunmayacağı kanaatine varılmıştır. Diyerek net cümlelerle, net yüklemlerle ve sentez ifadeleriyle sonucumuzu yazabiliriz. Yukarıdan beri izah ettiğimiz sonuç kısmında uyulması gerekenler, uzak durulması gerekenler ve destekçi çalışmalarla güzel sonuçlar yazmanız dileğiyle. Çalışmalarınızda başarılar.